Ve stratejimizde çok fazla bir değişiklik yok dediler. İbrahim Uslu var telefon attığımızda, ANAR Genel Müdürü. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bu kadar karışık bekliyor muydunuz Ankara'yı hemen seçim sonrasında?
Yani tatil havasına gireceğini ümit etmiştik ama öyle olmayacak anlaşılan. Yüksek adrenalinli şey tarzı devam ediyor. Öyle görünüyor.
Devam ediyor. Hem Cumhurbaşkanı milletvekillerini birçok gözlemciye göre biraz da kontrol altında tutmak için, onların nabızlarına bakmak için gruplar halinde kabul etti. Onların şikayetlerini dinledi. Aynı zamanda yeni sistemle ilgili bir tartışma devam ediyor. Muhalefet başka bir şey söylüyor, iktidar başka bir şey söylüyor ama herkesin gözü de yeni kurulacak partilerde. Özellikle Ali Babacan'ın, Ahmet Davutoğlu'nun bir partileşme sürecine gittiği konusunda kimsenin şüphesi yok. Peki seçmen bazında baktığınızda siz sürekli anketler yapıyorsunuz. Böyle bir talep var mı? Yani yeni parti talebi diye bir şeyden bahsedebiliyor muyuz?
Şimdi tabii seçmen hiçbir zaman hadi bir an önce yeni bir parti kurun da biz de ona oy verelim demiyor.
Hı hı.
Yani böyle bir mesaj bekleniyorsa siyasetçiler tarafından ya da toplum tarafından böyle bir şey yok. Ama burada önemli olan şu, bazı atmosferler vardır ki yeni partiler için hiç uygun zemin değildir.
Hı hı.
Bazen ise çok uygun bir zemin ortaya çıkabiliyor. Şimdi diyelim ki 2007 seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı bu örneği veriyor. 2007 atmosferinde daha doğrusu AK Parti içerisinden ayrılan bazı isimler o dönemde parti kurmuştu. Fakat o dönemde gerçekten de o dönemdeki ben araştırmaları falan gayet iyi hatırlıyorum. Yeni partiler için hiç şey yoktu. Uygun bir ortam yoktu. Herkes, seçmenler daha doğrusu, partilerin performanslarından memnundular ve bir yeni parti arayışı içerisinde değillerdi. Ama 2002'ye baktığınızda o zaman seçmenin neredeyse yarısı parti tercihini değiştirdi ve
Yeni bir şey istiyordu değil mi o zaman yani seçmen?
evet, o zaman yeni bir şey istiyordu. Çünkü o dönemde parlamentoda olan, hatta iktidarda olan partilere yönelik artık bir mutsuzluğu söz konusuydu. Arayış içerisindeydi. Zaten ilk genel seçimde 2002 yılında bütün hepsini parlamentonun dışına itti.
Hepsi parlamento dışında kaldı.
O dönemde parlamento dışında olan CHP ile yeni kurulmuş bir partiyi parlamentoya soktu ve AK Parti'ye de tek başına iktidar verdi. Dolayısıyla yani siyasal tarihimize bakacaksak ve yeni partilerin başarılı olma olmama konumu durumunu analiz edeceksek şeye bakmak lazım.
Hı hı.
Seçmenin mevcut partilerle ilgili kanaatlerinin nasıl olduğuna ve orada bir mutsuzluk ya da bir arayış hali olup olmadığına bakmak lazım.
Memnuniyet.
Şimdi bu kriterler doğrultusunda bugünü değerlendirdiğimizde şöyle bir tablo var. Zaten bizim seçmen gruplarını, seçmenleri segment ettiğimizde Seçmenin %20'sinden biraz fazlasının yakın zamana kadar bu son seçim maratonu öncesinde sadakatsiz seçmenlerden oluştuğunu ben her zaman söylüyordum.
Evet.
Yani sadakatsiz seçmen demek arka arkaya iki kez aynı partiye oy vermeyen seçmen demek. Bunlar her seçimde farklı partiler deniyorlar. O an için bir rasyonel gerekçe oluşturuyor ve bir partiden başka bir partiye geçebiliyor rahatlıkla. Bunların yani ben şu partiliyim dediği bir partileri, parti tercihleri yok. Seçimden seçime değiştiriyorlar. Şimdi bu eğilim şeyden bu tarafa, referandumdan bu tarafa güçlenmeye başladı ve insanlar, seçmenler iki kez arka arkaya aynı partiye oy vermeme eğilimini biraz daha arttırdılar. Seçmenin %25'ine yakını şu an bir önceki seçimdeki partisine oy vermiyor.
Enteresan.
Dolayısıyla o 21'lerde olan rakam 25'lere çıktı. Yani 4 seçmenden biri arka arkaya iki kez aynı partiye oy vermiyor.
Hı hı. Ama burada yanlış anlaşılmasın. Yani geçmişte AK Parti'ye vermiş, sonra CHP'ye vermiş ya da CHP'ye vermiş, oradan gitmiş İyi Parti'ye vermiş, önce MHP'ye vermiş, İyi Parti'ye geçmiş gibi toplamı %21 diyeceğiz buna.
Doğru.
Yani sadece muhalefeti ya da iktidarı bağlayan bir şey değil.
Tabii tabii. Değil. Tabii tabii. Ben genel seçmenden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok doğru bir işte tespit ve uyarı yaptınız. Bu seçmenin genelini kapsayan bir şey.
Hı hı.
Yani burada kriter arka arkaya iki kere aynı partiye mi oy veriyor yoksa her seçimde gidip farklı partiye mi oy veriyor?
Hı hı.
Seçmenin %25'i şu an her seçimde gidip en azından son iki seçimde farklı partilere oy verdi. Dolayısıyla bunlar bir potansiyel. Yani yeni kurulacak partiler için.
Hı hı.
Çünkü bunların bir partisi yok. Birincisi bu. İkincisi zaten bir partisi olmayan seçmenler var. Seçim 4-5 yılda bir yapıldığı zaman bu rakam seçmenin %10'una ulaşıyor. Seçmenin %10'u da işte bizim seçmen sayımızı baz alacak olursanız 5 milyonu geçen bir rakamdan bahsediyoruz.
Az da değil tabii. Hı hı.
Dolayısıyla bu kitlenin zaten bir partisi yok ve bunlar parti tercihlerini o seçim dönemi içerisinde yapıyorlar. Şimdi bu yeni seçmenler için işte siyaset biliminde bir yaklaşım vardır. Siyasal toplumsallaşma teorisi, yani ebeveynlerine benzer oy verirler diye. Fakat bu eğilimin de son zamanlarda düştüğünü görüyoruz. Yani bu iletişim devrimi, sosyal medyalar, internet devrimi, dijitalleşme vesaire falan gibi nedenlerle çocuklar artık siyasal tutumlarını ebeveynlerinden daha çok başka mecralardan edinebiliyorlar. Dolayısıyla bu yeni seçmenlerin ebeveynleri gibi davranacaklarını varsaymamız için de bir neden yok elimizde artık.
Hı hı. Hı.
Onlar da parti tercihlerini değiştirebiliyorlar. Son zamanlarda ebeveynle çocuk arasında farklı akımlara oy verme eğiliminin yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikinci segment bunlar. Bunlar da yeni partilere yönelme potansiyeli bulunan kitleler.
Potansiyel seçmen.
Üçüncüsü de Yine bu söylediğimi tek parti için söylemiyorum, bütün partiler için söylüyorum. İki seçimdir, üç seçimdir aynı partiye oy verdiği halde partisinden mutsuz olan, partisini başarısız gören bir seçmen grubu da var. Her partinin içerisinde.
Alternatif bulamadığı için.
Evet, yani bütün alternatifler içerisinde en iyisini onu gördüğü için, özür dilerim, ya da kendine en fazla ona yakın hissettiği için o partiye oy veren ama aslında partinin politikalarını ya da liderini yeterince başarılı bulmayan seçmen grupları da var. Bunlar da her partinin içerisinde. Bunlar da yine parti tercihlerini değiştirmeye aday grubu oluşturuyor. Bunların tamamını topladığınızda seçmenin yaklaşık %50'si yapıyor. Yani seçmenin yaklaşık %50'si parti tercihini değiştirebilme potansiyeline sahip. Bu durum işte yeni partilerin şansını artıran bir faktör olarak mevcut kurumsal partilerin önünde bir tehdit, yeni kurulacak partilerin önünde de bir fırsat olarak duruyor.
Fırsat.
Fakat bunun anlamı şu değil, o da yanlış anlaşılmasın. Çünkü bazen söylüyorum, hemen ertesi gün yeni partinin oy oranı şu diye haber yapıyorlar.
Yok yok, o bizde olmaz. <laughs>
Yani bu potansiyele sahip seçmenlerin tamamı gidip yeni partilere oy verecek anlamı da çıkmaz. Bunlar parti sadakati olmayan parti tercihlerini değiştirme potansiyeline sahipler. O anki tercih durumu önlerine geldiğinde, oy pusulası önlerine geldiğinde işte kendilerine göre çeşitli kriterler açısından değerlendirip bir şekilde oy tercihi yapıyorlar. Elbette ki bu %50'nin bir kısmı şu anki mevcut partilere yönelecektir. Bir kısmının da yeni partilere yönelme olasılığı yüksek.
Olasılığı var ama şunu da herhalde söyleyebilir miyiz bilemiyorum. Ortaya çıkacak yeni partiler, yeni programlar, onların inandırıcılığı, kadroları, belki o parti sadakati olan %50 içinde içinden de birilerinin ne bileyim tercih haline gelebilir mi?
Gelebilir. Bu tamamen bir seçim atmosferindeki konjonktüre.
Bu daha zor tabii.
İki, partilerin, bütün partilerin, yeni ve eski partilerin o seçim dönemi öncesindeki performanslarına, seçmene vaatlerine, seçmene önüne koydukları kadrolara, vitrine vesaireye göre elbette ki şekillenecektir. Ama burada da bizim için tek şey var, şu an için söyleyebileceğimiz kesin olan bir şey. Evet, bazı seçmen gruplarının bir mutsuzluğu var ya da zaten bir kendilerine ait hissettikleri bir parti söz konusu değil. Dolayısıyla da yeni partiler için hani ümitsiz vaka, bunlardan hiçbir şey olmaz diyemeyiz. Sağda ya da solda kurulacak herhangi bir partinin kendini topluma, seçmene benimsetebilme olasılığı var.
Alıcısı olabilir.
İYİ Parti mesela böyle bir fırsatı değerlendirdi ve daha kurulur kurulmaz barajı aşacak, %10'u aşacak bir performans göstererek parlamentoda yerini aldı.
%10 barajı, evet.
Hatta o başarısını daha sonraki seçimlerde de, seçimde de daha doğrusu yineledi. O yüzden şu an için baktığınızda seçmenlerin hala önemli bir kesiminin parti değiştirebilme potansiyeli mevcut.
Peki şimdi son olarak şu tip yorumlar da yapılıyor. Geçmişten işte hem Ali Babacan için hem Davutoğlu için öngörüler ortaya konulurken ortaya çıkabilecek partilerin aslında tek başına %50'nin üzerine çıkamayacağı, onun için önümüzdeki seçimlerde erken olma ihtimalinden de hep bahsediliyordu. Bir çatı aday Abdullah Gül'ün ismi hep konuşuluyordu. Babacan'ın Abdullah Gül'le beraber hareket ettiği de değerlendiriliyordu. Ama bunların hiçbirisi 23 Haziran'dan sonra konuşulmadı. Hepsi 23 Haziran'dan önce konuşuldu. Daha doğru ifadeyle. Yani Ekrem İmamoğlu yokken. Sizce Ekrem İmamoğlu'nun siyasetteki yeri geçmişte 23 Haziran öncesinde ya da 31 Mart öncesinde yapılmış hesapları değiştirdi mi?
Değiştirme potansiyeli var. Değiştirdi diyemeyiz. Ama o da şimdi seçimin ne zaman olacağı mesela bu sorunun cevabını yakından ilgilendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki bundan bir yıl sonra olacak bir seçimde Sayın İmamoğlu'nun aday olma olasılığıyla 4 yıl sonra olacak bir seçimde Sayın İmamoğlu'nun aday olma olasılığı arasında fark var.
Daha doğrusu performansı belirleyecek herhalde o süreç.
Niye? O ikinci opsiyon. Birinci opsiyon, şimdi düşünün bundan bir yıl sonra bir erken seçim olduğunu, İmamoğlu istifa ettiğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı AK Parti'ye geçecek.
AK Parti'de.
Şimdi İstanbul seçmeni mesela buna izin verecek mi? Bu bir soru işareti.
Hı hı.
Dolayısıyla Sayın İmamoğlu bir riski görüp İstanbul seçmeninin bundan hoşlanmayacağını istifa etmekten ve aday olmaktan vazgeçebilir. Şimdi bunu bilmiyoruz. Tamamen soru işareti hepimiz için veya meçhul.
Hı hı.
İkincisi, 4 yıl sonra normal zamanda seçim olduğunu varsaydığınızda bu 4 yıllık süre içerisindeki sizin belirttiğiniz o performans sorunu ortaya çıkacak. Eğer gerçekten iyi performans göstermişse ve koalisyon ortağı diğer partiler de uygun görürse aday olabilir. Ama diyelim ki bu süreç içerisinde seçmenlerin umduğu kadar başarılı performans gösteremedi. İstanbul iyice sorunlu bir şehir haline geldi. Bu sırf bu seçimde gösterdiği performans nedeniyle o zaman adaylığı gündeme bile gelmeyebilir.
O zaman
O yüzden hani bu şeyde bu kadar uzun vadeli ve henüz hiçbir faktörün belli olmadığı ortamlarda bu tür siyasal değerlendirmeler yapmayı ben işin doğrusu çok rizikolu ve sağlıksız değerlendiriyorum.
zor görüyorsunuz aynı zamanda. Peki.
Evet, yani zamanı geldiğinde bunlara bakılır ama Sayın İmamoğlu'na yönelik İstanbul sınırlarını aşan bir teveccüh var mı diye sorabiliriz.
Hı hı.
Evet var. Yani bu çok net bir biçimde gözlemleniyor.
Yani aşağı yukarı İstanbul'daki kadar İstanbul dışındaki seçmende de işte son İstanbul seçimlerinde kimin kazanmasını istediniz diye sorduğunuzda İmamoğlu'nun ismi zikrediliyor.
Bir sempati yaratır.
Şimdi bu İstanbul sınırlarını aşan bir ilginin olduğunun göstergesi ama bu bugünle ilgili bir şey. Bunun 3 sene, 2 sene, 4 sene sonra da kalacağını tahmin etmek çok zor.
Şimdiden garanti etmek mümkün değil tabii canım.
O kehanete girer artık.
Mümkün değil. Ama kartlar yeniden sanki dağıtılacakmış gibi bir süreç var önümüzde. Yani hem AK Parti içindeki bu hareketlilik, iki isim üzerinden devam eden hareketlilik, hem muhalefet partisinin yaklaşımı, hem İstanbul'daki işte icraat durumu, hem muhalefette hem iktidarda, iktidar partisi içerisinde bir yeniden bir taşlar yerinden oynayacak gibi bir görüntü sergiliyor sanıyorum.
Bu çok normal yani, hiçbir başka gerekçe olmasa bile biyolojik nedenlerle bu zaten yaşanıyor. Yani liderler yaşlandığı zaman lider değişimleri yaşanıyor ve yeni partili isimler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu kaçınılmaz bir şey yani, hayatın gerçeği bu. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun artık yaşı belli bir noktaya geldi. Allah uzun ömür versin.
Evet.
Sayın Erdoğan'ın yaşı belli bir noktaya geldi. Yani bu bugün olmasa bir süre sonra zaten sırf yaş nedeniyle bile olsa bu değişikliklerin siyasette kaçınılması kaçınılmaz.
Bir yeni bir şeye ihtiyaç olacak. Doğru.
O yüzden de hani siyasette zaman zaman bu tür kartların yerinden karılması, kadroların yenilenmesi realitesi bence siyasetin en doğal parçası. Yani bir şey, şu anki parti liderlerinin yaşlarına MHP'de benzer bir şey söz konusu.
Evet.
Yani işte Meral Hanım kendisi bile zaman zaman ben artık babaanneyim falan diyor. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğinizde zaten işte bir orta vadede biz liderlerde, parti liderlerinde bir değişimi başka hiçbir gerekçe olmasa bile biyolojik nedenlerle zaten göreceğiz.
Yani göreceğiz diyorsunuz. Peki.
O yüzden hani bu çok böyle olağan dışı bir şeymiş gibi bazen değerlendiriliyor. Siyasette bu tür yenilenmelerin olması zaten siyasetin sağlıklı çalıştığının bir göstergesi bence.
Göstergesi. Oktay Altın demiş ki Ali Babacan Tayyip Erdoğan'ın aksine tek kelime etmeden siyaset yapıyor. Büyük yetenek vallahi diyor. O grupta gerçekten hiç açıklama yapılmadan bir siyaset yürüdüğünü görüyoruz. O da enteresan, dikkat çekici bir yöntem. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Kolay gelsin.
İbrahim Uslu'yla konuştuk efendim.
İyi yayınlar.
ANAR Genel Müdürü. Şimdi arkadaşlar süratle